Selamlar. Elektrikli Cihaz Teknolojisi bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar bu sefer. Bölümümüz bir ön lisans bölümü, yani 2 yıllık bir bölüm. Elektrikli Cihaz Teknolojisi bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, mezunlarının görevlerini, maaşlarını, atama puanlarını ve dikey geçiş bölümlerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar dediğimiz gibi bölüm 2 yıllık bir bölüm olduğu için girilmesi gereken tek sınav TYT sınavı ve yine bölümü tercih listenizde gösterebilmeniz için almanız gereken minimum puan, yani baraj puanı 150 puan. Tabii ki bölüme yerleşmek için 150'den daha yüksek bir puan lazım olabilir. Bilginiz olsun. Bölüm mezunları elektrikli ev aleti üreten fabrikalarda, klima, elektrikli soba gibi iklimlendirme sistemleri üreten şirketlerde, elektrikli cihazlar üreten firmalara bağlı teknik servislerde, beyaz eşya onarımı ile ilgili serbest çalışma şeklinde iş imkanlarına sahip. Bölüm mezunları kamuya atama konusunda biraz şanssız arkadaşlar. Sizler için son 5 yılın KPSS atamalarının tamamını inceledik. Ne yazık ki elektrikli cihaz teknolojisi mezunlarına sadece bir kontenjan verilmiş, bir atama gerçekleşmiş sadece son 5 yıl içerisinde. Bu atama da 86 puanla Şırnak Üniversitesi'ne gerçekleşmiş. Atanan kişi tekniker unvanıyla atanmış diyelim. Bölüm mezunlarının görevlerine bakalım arkadaşlar. Ne iş yaparlarmış? Her türlü elektrikli ev aletinin bakımlarını ve onarımlarını gerçekleştirir. Müşterilerin arıza bildirimi durumunda müşterinin evine giderek onarımı sağlar. Dikey geçiş bölümleri konusunda şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Zira mezunların geçiş yapabileceği bölümler iyi mühendislik bölümler arkadaşlar. DGS yani dikey geçiş sınavı her sene gerçekleştirilen bir sınav. Elektrikli cihaz teknolojisi mezunları dikey geçiş sınavına girerek elektrik elektronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, fizik, fizik mühendisliği, havacılık elektrik ve elektroniği bölümlerinden istediklerine ve puanlarının yettiklerinden birine dikey geçiş yapabiliyor. Mezun kişi dikey geçiş yaptığında yeni bölümünün 3. sınıfından eğitimine devam ediyor. Yine herhangi bir şekilde açıktan atama veya KPSS puanıyla herhangi bir kamu kurumuna atananlar 5000 lira civarında maaş alıyor arkadaşlar. Özel sektörde ise maaşlar asgari ücretten başlıyor. 5000 liraya kadar yolu oluyor. Yalnız teknik servis açtığınız zaman tabii ki çok daha yüksek bir kazanç elde etmeniz de mümkün.
Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz elizan.net adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Elizan.net'te Elektrikli Cihaz Teknolojisi bölümünü ayrıntılı olarak ele aldık arkadaşlar. Dilerseniz Google'a Elektrikli Cihaz Teknolojisi bölümü elizan.net yazarak yazıya ulaşıp bütün ayrıntıları öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.